Arkadaşlar Emirhan saklanmış. Ben onu bir türlü bulamıyorum. Her odaya baktım ama Emirhan yok. Aa, siz görebiliyor musunuz? Bence şurada. Emirhan, gördük seni. <laughs> Biz Emirhan'la şimdi çok güzel bir oyun bulduk. Emirhan Hot Wheels'larını buradan fırlatıcıdan köpüklü suya atacak ve Joker o arabaları kurtaracak sonra.
Evet ama o kötü iyilik yaptı.
Evet, kötü. Normalde kötüymüş ama şimdi iyilik yapacak.
Aa!
Şimdi sen bunun arkasına geç. Bak kutunun arkasına. Şuraya geç. Heh, oradan daha rahat atarsın, tamam mı? Şimdi bakalım hangi arabalar?
Ama oradan daha güzel.
Hangi araba? Tam oradan yap. Hangi arabalar suyun içine girebilecek bakalım. Kaç tane araba sokacak Emirhan? Kaç tane Hot Wheels gelecek? Aa, bu araba yetersiz kaldı. <laughs>
Zaten nasıl çıkacaklar buraya?
Çıkar. Ben denedim, oluyordu. Hadi yolla bir daha. O araba elendi. Çıkamadı. Attık onu. <laughs> Bakalım, iki tane koysana. İki tane yol var ya. Hot Wheels'ları al içinden.
Bu olmaz. Bu olur.
Haydi bakalım Emirhan, seç oradan. Evet, bir tane Hot Wheels koydu Emirhan. Geliyor bakalım, gelebilecek mi? O iki tane birden koydu. Bakalım hangisi girecek. Ah, bir tane girdi Emirhan. Ama suyun içinde biz onu göremiyoruz köpüklerden, değil mi?
Ben görüyorum, görmüyorum yeşil bir şey.
<laughs> Aa, evet, şu kenardan azıcık görünüyor. Joker hepsini kurtaracak, sabırsızlıkla burada bekliyor onları. Şöyle koyalım.
Aa, bu nasıl yapışıyor?
Aa, düşer mi? Bir dur bir bakalım, deneyelim. Aa, durdu, gördün mü?
Ay güzel oldu.
<laughs> Tamam.
Güzel.
Tamam, burada beklesin o arabaları.
Yamuk.
Haydi bir tane... Aa, bak oradan olduğu için yapamıyorsun. Bir arkadan dene bir de.
Ay, oy.
Dene bir daha bir onu. Olacak mı bakalım. Evet, bir araba daha geliyor. Pizza arabası. Bak gördün mü? Girdi.
Aa, orada kırmızı bir şey görüyor.
<laughs> Evet, kırmızı ters dönmüş galiba o. Hadi bakalım Emirhan, yolla yolla, araba yolla çabuk. Biz araba bekliyoruz burada Joker'le.
Bir de tarantula örümceğim de var.
Evet, tarantula örümceği var ama o gelmez değil mi buraya?
Bu Thomas
Thomas da gelmez. Hadi Emirhan, birazcık hızlı ol.
Bu.
Evet, ikişer ikişer yolla. İkisini aynı anda bas bakalım hangisi kazanacak.
Başlar başlasın.
Seç bakalım. Evet.
Timsah.
Bir de timsah araba seçti Emirhan. Timsah Hot Wheels geliyor bakalım. Hangisi girecek sizce? Wow! Timsah. Aa, o giremedi çünkü yolumuz düştü. Bir daha deneyelim onu. Şimdi birazcık iteyim.
Öbürü de düştü. Arkadaşlar yeşil bir şey görünmüyor ama kırmızı bir şey görünüyor. Öbür arabamız kayboldu.
Evet, Joker bulacak işte kaybolanları. Hadi diğerini bir daha dene bakalım, olacak mı? <laughs> Joker'imiz düştü. Hadi. <laughs> Düzelteyim ben. Hop.
Dünya.
Evet, düzeldi Joker'imiz. Hadi Emirhan. Bir tane daha araba yolluyor. Bakalım bu girdi, yaşasın. Emirhan hangi arabaydı o? Tatlı araba mıydı?
Hayır, donat
Ha, donat arabasını seçmiş. Bir de o gelmez ama o Hot Wheels değil ki.
Bence gelir.
Tamam, bir dene bakalım.
Bence gelir.
Ozmo arabası varmış Emirhan, onu koydu bakalım. Bak ben demiştim, o olmaz.
Niye ama çalışı yüksekliği yok?
Ama bu Hot Wheels'lara uygun şey ya. Aa, o da takıldı çünkü onun arkasında şey var ya.
Eğlendim.
Evet, elendi o da. Hadi hızlı ol, hızlı, çabuk ol. <laughs> Seç arabalarını ve yolla bize. Bakalım. İki tane koyuyor Emirhan şimdi arkadaşlar. Bakalım hangisi girecek sizce? Girebilecekler mi acaba? Wow, kırmızı araba girdi. Diğer araba da girdi. <laughs> Kovamızın içi araba dolacak şimdi. Hadi Emirhan.
Baksana bir şey güzel.
Evet, arabalar köpüklerin arasından görünüyor bize. Hadi Emirhan. Seç bakalım.
Arkadaşlar bakın bu saklanmıştı.
Evet. Evet, sarı arabasını bulmuş Emirhan.
Ben orada zıplatıyordum ya.
Evet.
Ondan sonra bir an hızlı fırlamış, birden altına fırlamış.
Oo, evet. Hadi bir tane daha seç anneciğim oradan. Bir sürü Hot Wheels arabalarından seç bakalım güzellerini. Evet, bir tane de onu seçmiş.
Bunun bakın bununla hareket ediyor ama geri giderken oluyor.
Bakalım. Evet. Hı hı, hadi.
Geri giderken de oluyor.
Evet, hadi yola bakalım anneciğim. Geliyor Hot Wheels, geliyor. Aa, kazanamadı.
Eğlendi.
Elendin sen. Hadi bakalım. Wow! <laughs> Bu arabalar bu suyun içinde boğulacaklar Emirhan. Süreleri var.
Bir şey yok mu?
Süreleri var, boğulacaklar. Biraz hızlı ol ya. Kurtaralım onları. Çabuk ol.
Hepsi mi? Buradaki hepsi mi bitecek?
Hayır, hepsi değil. İstediğin kadar. Sen bitti deyince bakalım. Bu araba da kazanamadı. Çünkü o ağır bir araba ve evet, yokuşu çıkamadı.
Eğlendim.
<laughs> Bence hafif arabalar seç. Ağır olmayan ki yokuşumuzu çıkabilsin. Burada yokuşumuz var ya, onu çıkabilir o zaman.
Ama bu Hot Wheels değil bakın.
Bak evet, Hot Wheels olmadığı için gelmedi yolda. Bu da elendi. Attık seni.
Hot Wheels yazıyor önümde.
Evet, hadi bakalım. Geliyor Emirhan, bir tane daha seçti.
Orada siyah bir ayak görmüş müydünüz önce?
Yo.
Ben gördüm.
Hadi bir tane daha koy. Aa, ben Emirhan'a bakarken arabayı attı, fırlattı bunun içine. <laughs>
Yok.
Evet, kayboldu. Hiçbiri görünmüyor arkadaşlar.
Bu olma süreleri mi var?
Bakalım Joker. Evet ya, bunlar suyun içinde nasıl nefes alacaklar? Kurtarmamız lazım. Emirhan, yardım etmemiz lazım onlara. Aa, o da eğlendi. <laughs>
Ya çabuk
Çabuk ol, çabuk ol. <laughs>
olacak. Ama şimdi
Seç bakalım Emirhan. Evet, seçti Emirhan ve geliyor. Oo, bu da gelemedi.
ama yağmurda daha burada
Bu Hot Wheels değil ki ama nasıl gelecek?
Hot Wheels.
Ha, Hot Wheels mu? O, tamam o zaman. Hadi yolla bakalım. Bir daha dene şansını. Bak gelmiyor.
Ama Hot Wheels o.
Bu biraz kötü Hot Wheels herhalde. <laughs> Gelemedi. Yorulmuş bu Hot Wheels.
Ah! Boynuzlu Hot Wheels.
Oo, bakalım ona. Evet, önünde bir boynuzu var.
5 numara, 5 yaşında.
<laughs> Hadi yolla bakalım. Evet, o da girdi içine.
Boynuzlu olan ayak çıkartıyor bak.
Bakalım. Ay ben örümcekten korkarım. Çabuk ol. O örümcek buraya yavaş yavaş girer ve arabaları yerse ne olacak? Aa, kurtaralım onları. Ver bana bir o örümceği bakayım. Bakayım bir göster. Ay bu çok kötü bir örümcekmiş. Bu ne? Hayır. Emirhan, arabaları şimdi kurtarmamız lazım. Çabuk Joker, gir içeri ve kurtar onları.
Geliyor.
Çabuk ol. <laughs>
Kurtuldum.
Evet, bir tane arabamız kurtuldu arkadaşlar. Koyduk onu buraya. Aa, örümcek çıkıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor. Bize gösteriyor kendini. Ben buradayım diyor. Evet, arabaları yiyecek Emirhan. Örümcek ısıracak onları. Çabuk ol. Evet, Joker. Joker şu örümceği öldürmelisin. Çabuk ol. Bizim arabalarımızı yiyecek yoksa zehirleyecek onları. Çabuk ol Joker. <laughs> Bir araba daha kurtuldu arkadaşlar.
Hayır, onu dişledi, onu zehirli yaptı.
Aa, bu araba zehirlenmiş. Bunu hemen atalım buraya. Onu alamayız biz.
Örümcek dişledi onu.
Evet, bizi de zehirler yoksa. Ve bir tane daha geldi. Kurtardık bir tane daha. Ve kaç tane araba kurtaracağız bakalım Emirhan. Hadi biraz hızlı ol Joker.
Aa, örümcek kayboldu.
Örümcek öldü mü yoksa?
Hayır.
Nerede bu örümcek? <laughs> Örümcek kayboldu suyda. Yoksa Joker yedi mi onu? <laughs> İşte buradayım. <laughs> Joker.
Buradayım, ne haber?
Evet, hadi çabuk ol. Bütün zehrini saçmadan kurtar arabaları. Joker çabuk ol. <laughs> Geldi, bir tane daha kurtuldu.
Ama aa, dişledi bir tane arabayı.
Korkutucu. Aa, bir tane daha arabayı dişlemiş arkadaşlar. Hangi arabaymış o? Aa, kırmızı güzel arabamız dişlenmiş.
Bunu.
Bunu da atalım kenara o zaman.
Ama bak.
Joker çabuk ol biraz.
Aa, bitti araba.
Araba yok mu, emin misin? Bu kadar mıydı?
İyice karıştır bak. Bak ben buluyorum, var orada sanki. Çabuk ol.
Aa, bunu dişlememiş.
Evet, boynuzlu araba kurtulmuş arkadaşlar.
Ses çıkaran anne böyle ses çıkaran zehirlenmiş demek.
Tamam o zaman. Hadi. Hadi Joker. Az kaldı, arabaları kurtarabilirsin sen. Güçlüsün hadi. Bu sefer bize iyilik yap, kötülük yapma.
Hı?
Uy, örümcek çıktı arkadaşlar yine. Gir içeri çabuk sen. Sen çok pissin ya, çok çirkinsin.
Ya sen de kork.
<laughs>
Allah örümcek önce geldi arabaya.
Aa, hayır, hayır Joker sen kurtar onu. Aa, bu da ısırıldı arkadaşlar. Bu da gitti ya. Başka var mı arabamız?
Ya bazen de bu kendini böyle
Evet, çok çirkinsin sen ya. Çok korkutucu. Hadi Emirhan. Başka arabamız var mı? Kurtardık mı?
Hayır, onu da dişlerse.
Son arabamız mı?
Bakalım önce kim yetişecek o arabaya, bakalım mı?
Hadi bak bakalım, son araba mı? Kaç tane araba kaldı?
Hayda, örümcek tuttu.
Aa, örümcek yedi onu.
Bak, bak.
Yedi örümcek, ısırdı onu.
Bu deniz örümceği suyunu attı.
Evet, o arabamız da gitti arkadaşlar.
Hani ben
Gitti, çıkar onu da, zehirlendi o da arkadaşlar ya.
ama onu
Bu da kaybetti savaşı. Bitti mi arabalarımız içinde?
bakayım. Örümcek var, bir joker var.
O zaman Joker örümceği öldürsün, savaşsın onunla. Bir daha arabalarımızı zehirlemesin o. Hadi Joker. Öldü mü? Aa, örümcek <laughs> ölmüş arkadaşlar. Bu kadar kolay mıymış? Sen bizim arabalarımızı hep yedin, ısırdın, zehirledin ya. Aferin sana Joker. Emirhan'la birlikte güzel iş başardınız siz. <laughs> Çak bakalım.
Çak diyor. Ben mi çak?
<laughs> Çak. Çaktık Joker'e. Evet, Joker'le Emirhan örümceklerden arabaları kurtarmaya devam etsin. Görüşürüz.
Bye bye.